Tonguç Akademi'den herkese merhaba arkadaşlar. Evet, konumuz zihinden çıkarma işlemi ve farkı tahmin etme. Bugün zihinden çıkarma işlemi yapacağız ve farkı nasıl tahmin edildiği ile alakalı yöntemlerimizi göreceğiz. Hadi bakalım başka neler var konumuzun içinde. Önce bir açalım şurayı ve görelim. Zihinden çıkarma işlemi yapmayı öğreneceğiz bugün. Zihnimizde bu işlemleri nasıl yapıyoruz? Zihin bunları nasıl döndürüyor? Biz yardımcı olacağız zihnimize ve nasıl yapıldığını öğreneceğiz. Sonra da çıkarma işleminin sonucunu tahmin etmeyi öğreneceğiz. Çıkarma işleminin sonucu aslında fark demek değil mi? Farkı tahmin etmeyi öğreneceğiz. Biz kafamızda farkı nasıl tahmin edebiliriz? Bunlara bakacağız ve konumuzu en iyi, en güzel, en harika şekilde öğrenmiş olacağız diyoruz ve başlıyoruz. Zihinden çıkarma işlemi birinci yöntem demişiz. Zihinden çıkarma işlemi. Şimdi zihinden işlem nasıl yapılıyor? Önce buna bakalım. Ne demiş? 73 eksi 20. 73'ten 20'yi çıkar ama zihninden çıkar. Bakalım bulutumuzun arkasında bir şeyler var. Sayıları onluklarına ve birliklerine ayır diyor. Hadi biz bu sayıyı onluklarına ve birliklerine ayıralım. Kafamızdan bu işlemleri zihnimizden nasıl yaptığımızı görelim. 73 eksi 20. 70'i önce bir ayıralım onluklarına, birliklerine. Ne olacak? 73. 70 artı 3 demek değil mi? Bunun yanında biz önce şu 20'yi çıkaralım. 20'nin onluğu 20. Eksi 20 diyelim. Böyle kutumuzun içine de alalım. Bunları ayrı bir yerde yazmış olalım. Bunun birliği neydi? 3. Ya bunun onluğundan bunun onluğunu çıkarıyoruz. Bunun birliğinden bunun birliğini çıkarıyoruz. Mantık bu. Şimdi bu 3'ü yazdım ben buraya. Birliği. Bunun birliği de ne? 0 değil mi? O zaman bunun birliğini de yazdım. Eksi 0. Bak bunu da bir kutu içerisine aldım. 70'ten 20'yi, 3'ten de 0'ı çıkar. Yapalım. 70'ten 20'yi çıkardık. Bak onu da şöyle aldım. Ne olacak? 70'ten 20 çıkarsa 50. Buna 3'ten de neyi çıkar? 0'ı çıkar. Çıkardım 3. O zaman bunun toplamı, bu ikisinden farklarından gelen toplam benim zihnimden çıkarma işlemimle elde ettiğim sonuç olacak. 50 artı 3'te artık 53 olur. Yani 73 eksi 20 53'tür diyebilirim ben burada. Bakalım Tonguç da bunları zihninden yapmış. Nasıl yapmış? Arkadaşlar yana duruyor. Tonguç'un kocaman bir beyni var ve bunları düşünüyor. Diyor ki ben beynimden bu işlemleri nasıl yaparım diyor. Beyninden dönüyor bunlar. 56'dan 30'u çıkarması gerektiğini söylüyor biri. Tonguç'un beyninde hemen bunlar oluşuyor. Diyor ki önce ben onluktan onluğu çıkarırım. Yani 50'den 30'u çıkarırım, 20 olur. Sonra birlikten birliği çıkarırım. 6'dan 0'ı çıkarırım, 6 olur. Burada 26. Gelen bu sonuçları topladığımda 26, 56 eksi 3, 30. Yani zihnimde bu fark 26 olarak böyle şekillenir diyor Tonguç. En güzel şekilde beyninde çözmüş oluyor ve farkını ortaya koyuyor Tonguç diyoruz ve ikinci yöntemimize geçiyoruz. İkinci yöntemimiz de 500 eksi 40. Bak ne yapacağız şimdi biz burada? Yani 500'den 40'ı çıkaracağım. 500'den 40'ı nasıl çıkarırım derken hemen soru işaretim yardımıma koşuyor. Geriye doğru onar ritmik say. Geriye doğru onar ritmik sayacağım. Hadi sayalım. Yani 500'den geriye doğru 40 tane sayacağım. Onar onar sayacağım. 500'den başlıyorum. Bak şimdi 500 şuraya yazalım. Birinciyi saydık onar ritmik. 500'den bir 10 geri gittik. 490 oldu. Bir onar ritmik daha sayarsak 480 oldu. Bir 10 daha geri sayarsak 470 oldu. Bir 10 daha geriye sayarsak ne olacak? 460 olacak. Bu da dördüncü. Yani 4 tane 10 geri saymamız gerekiyor değil mi? 40'ı çıkarmak için. 1'i, 2, 3 ve 4. 10'u da geri saydıktan sonra cevabım 460 olmuş oldu. Bu da ikinci yöntemim oldu benim aslında. Zihinden çıkarma yöntemimle alakalı. O zaman üçüncü yönteme geçmememiz için hiçbir sebebimiz yok önümüzde. Hadi o zaman üçüncü yönteme geçelim. 600'den 80'i çıkar diyor. 600'den 80'i çıkaracağım. Bak diyor burayı işaret ediyor. Demek ki burada bir şey var. Bana bir ipucu veriyor. Diyor ki sayı eklemesi yap. Ha, ben bir sayı ekleyeceğim buradan. Bunu daha kolay zihnimde çıkarabilmek için. Ne ekleyebilirim? 600'den 80'i çıkaracağım. Şimdi bir sayıdan 80'i çıkarmak zor geliyor olabilir bana ama bir sayıdan ve 10'u, 100'ü vesaire bunları çıkarmak daha kolay değil mi? O zaman biz 80'i bir şekilde 100 yapabilirsek bu işlemi yapmak daha kolay olacak. Şimdi 80'e kaç eklersem 100 olur? 20. Sonucun değişmemesi için 600'e de 20 ekleyeyim. Her ikisine de 20 ekleyeyim. Nasıl yaparım onu da? Bak şimdi. 600 artı 20. Ne oldu burası? 620. 80'e de 20 ekle. 80 artı 20. Bak 100 oldu. Bir sayıdan 100'ü çıkarmak çok basit. O zaman biz 600'den 80'i çıkarmak yerine 620'den 100'ü çıkarabiliriz. Onu da yapalım. 600 artı 20'den 100'ü çıkar. Bak ne yapacağım? 600'den 100'ü çıkaracağım. Sonra 20'yi ekleyeceğim. 600'den 100'ü çıkaracağım. Bak 0'dan 0 çıktı 0. 0'dan 0 çıktı 0. 6'dan 1 çıktı 5. Ve artı 20 dedik. 500 artı 20'den cevabım 520 olmuş oldu. Zihinden soruna geçti şimdi. Zihinden soru. 67 eksi 30. Yukarıda verilen işlemi onluk ve birliklerine ayırma yöntemini kullanarak yapınız.
Artık Tonguç'un beyninden sayılar çıkıyor artık, o kadar çok öğrenmiş ki bu konuyu. Diyor ki bütün hepsi beynimde taşmaya başladı. Hadi yapalım, Tonguç'a yardım edelim, 67'den 30'u çıkaralım. Ne yapacağız şimdi? Hangi yöntemi kullanmalıyım? Ben onu düşünüyorum. Ben bu sayıları onluk ve birliklerine ayırırsam çok kolay bir şekilde bulabilirim. Hadi ayıralım. 67 eksi 30. Bu önce bir onluklarını ayıralım. 60'tan buradakinin onluğunu çıkaralım. 30. Bak bu bir çıkarma işlemi yapacağım yer. Bir de ne yapacağım? 7 ile 0 var değil mi? Birlikleri de kendi arasında çıkaracağım. Hadi birlikleri de çıkaralım kendi arasında. Buradan 7 geldi, buradan 0. Şimdi artık yapabilirim işlemimi. 60'tan 30'u çıkardım. Kaç oldu? 30 oldu değil mi? 60'tan 30 tane geriye saydığımda da bulabilirim. 60 eksi 30, 30. 7'den de 0 çıkarırsam ne olacak? 7. O zaman 30 artı 7 oldu. Bu da ne yapacak? 30 artı 7'den cevabım 37 olmuş olacak. Zihinden 67'den 30'u böyle çıkarmış olacağım ben. O zaman hiç vakit kaybetmiyorum. Kazanım soruma geçiyorum. 300 eksi 50 yukarıda verilen çıkarma işlemini zihinden çıkarma işlemi yöntemlerinden faydalanarak yapınız. 300'den 50'yi çıkaracağım. Zihinden çıkarma işlemi kullanacağım. Ne kullanabilirim? Aa, ben hatırlıyorum. Onar onar geri sayarsam 50 ulaşmak için 5 kez değil mi? Onar onar geriye saymam lazım. 10, 20, 30, 40, 50. O zaman 5 kez onar onar geriye sayarsam ben 300'den 300 eksi 50'nin zihinden çıkarma yönteminden aslında onar onar geriye sayarak kullanılan yöntemini kullanarak faydalanmış olurum değil mi buradan? Bunu faydalanıp yapmış olurum bu cevabı. Hadi yapalım. 300'den 50'yi çıkaracağız. 300'den onar onar 5 kez geri sayacağız. Bak 50 çıkarıyorum çünkü. 300'den birinci kez onar geri saydım. 290. İkinci kez saydım. 280. Üçüncü kez saydım. 260. 270. Bak şaşırmayalım. Onar onar saydık. 270. Dördüncü kez saydım. 260. Şuradan aşağı inelim. Beşinci kez saysak ne olacak? 250 olacak değil mi? Beşinci kez de saydığımızda 250'ye ulaşmış olacağız. Demek ki 300 eksi 50 250'ymiş deyip cevabımı bulmuş olacağım. Hatırlayalım şimdi. Bak tahtada verilen sayıları en yakın onluğa yuvarlayalım diyor. En yakın onluğa yuvarlama nasıl? Önce bunu bir hatırlayalım. 34'ü en yakın onluğa yuvarla demiş. Belli ki öğretmeni bu arkadaşımıza. Bu da gidip tahtanın önüne bekliyor yapayım diye. Ama şu soru işaretine bir bakalım, bir ipucularımız nelermiş. Birler basamağı 1, 2, 3, 4 olan sayılar bir önceki onluğa, birler basamağı 5, 6, 7, 8, 9 olan sayılar Bir sonraki onluğa yuvarlanır diyor. O zaman bakalım buna göre yuvarlayalım. 34. 5'ten küçük. Yani burada demek istediği aslında 5'ten küçük olanları bir önceki onluğa, 5'ten 5 ve 5'ten büyük olanları da bir sonraki onluğa yuvarla demek istiyor bize, değil mi? 34'ü şimdi 4'e bakıyorsun. 5'ten küçük. 5'ten küçükse ne yapacağım ben? Biliyorum. Biliyorum. O zaman ne yapacağım? Ben bu 5'ten küçük olduğu için olduğu onlukta bırakacağım. Yani bir önceki onluk dediği oydu. O zaman 30. Burası 30'dur diyorum en yakın onluğa. 147. 7 5'ten büyüktür. 7 5'ten büyükse ne yapacağım? Bir üstteki onluğa yuvarlarım. Yani 150 olmuş olur. Burası da dedim ve bunu da hatırlamış oldum en iyi şekilde. Farkı tahmin etmeye geçtim artık. Farkı nasıl tahmin ediyoruz? Tahmini sonucu bulmak için demiş. Bulutumuzu açalım. Diyor ki eksilen ve çıkanı en yakın onluğa yuvarla. Ha, eksilen ve çıkanı en yakın onluğa yuvarlarsam tahmini sonucu bulursun diyor bana. Hadi yuvarlayalım. Bak bu eksilendi, bu çıkandı değil mi? Bu da farktı. Gerçek sonuç normal yapacağımız işlem. Tahmini sonuçta ne olacak? Bunları en yakın onluğa yuvarlamakla bulacağımız olacak. Hadi yuvarlayalım. 257. Birler basamağına bakıyorum. 5'ten büyük, o zaman bir üstteki onluğa yuvarlanır. O zaman bu ne olacak? 260 olacak. 142. Birler basamağına bakıyorum. Birler basamağı 2, yani 5'ten küçük. O zaman olduğu onlukta bırakıyorum. 140. Şimdi ne yapacağım? Çıkarma işlemimi yapacağım. 0'dan 0 çıktı. 0. 6'dan 4 çıktı. 2. 2'den 1 çıktı. 1. 120. Hadi biz gerçek sonucu da bulalım. 7'den 2 çıktı. 5. 5'ten 4 çıktı. 1. 2'den 1 çıktı. 1. Gerçek sonuç 115. Tahmini sonuç 120. Birbirlerine çok yakın bir şeyler çıktı bunlar. O zaman farkı tahmin etmeyi de öğrendiğimize göre sorumuza geçebiliriz. Karşılaştırmalı soru. Yukarıda verilen çıkarma işleminin gerçek ve tahmini sonucunu bulalım. Sonuçları karşılaştıralım. Hadi gerçek sonucu bulalım önce. 7'den 2 çıktı. 5. 4'ten 3 çıktı. 1. 5'ten 2 çıktı. 3. 315 gerçek sonucumuzmuş. Hadi biz şimdi tahmini sonucu bulalım. Tahmini sonucu bulmayı biliyorum. Neydi tahmini sonucu? Nasıl buluyorduk? Diyorduk ki en yakın onluğa yuvarlıyoruz eksilen ve çıkanı. Hadi yuvarlayalım. Önce eksileni 547. Birler basamağı 5'ten büyük, o zaman 550 olur burası. 232. Ne olacak? Bak birler basamağı 5'ten küçük. O zaman burası olduğu onlukta kalacak değil mi? 230.
Çıkardığımızda 0'dan 0 çıktı 0, 5'ten 3 çıktı 2, 5'ten 2 çıktı 3. Burası gerçek sonuç 315, tahmini sonuç 320. Bunların arasındaki farkı mı bulacağız? Tam sonuçları karşılaştıralım demiş. Karşılaştıralım. 320 tahmin sonuç daha büyük çıktı. Gerçek sonuç daha küçük çıktı tahmini sonuca nispeten. Farkını da bulabiliriz. Aradaki fark ne? Hatta şöyle yapalım. Fark için konuşursak 320'den 315'i çıkarırsak 0'dan 5 çıkmaz. Burası 10 olur. Burası 1. 10'dan 5 çıktı 5. 1'den 1 çıktı 0. 3'ten 3 çıktı 0. Cevap 5. Zaten bu işlemi yapmadan da 315'in üstüne 5 sayarsak 320'yi bulacağımızı biliyorduk dedik ve model sorumuza geçtik. Selvi Hanım manavdan aldığı 64 tane elmanın 22 tanesi çürük çıkınca bunları atmıştır. Kalan sağlam elma sayısı kaç tanedir? 64 tanenin 22'si çürük çıkınca 60. Tahmini kaç tane diyor bana. Bak tahmini kaç tane olduğunu bulmak için ne yapıyorduk? Burası eksilen. Normalde nasıl bulurduk? Tahmini demese 64'ten 22'yi çıkarır bulurduk. Ama tahmini dediği için bunları en yakın onluğa yuvarlarız. 64'ü yuvarladığın zaman 4, 5'ten küçük olduğu için bu 60'a yuvarlanır. 22, 2, birler basamağına baktım. 5'ten küçük olduğu için 20'ye yuvarlanır. Çıkardığın zaman kalan elma sayısı ne olacak? 0'dan 0 çıktı 0, 6'dan 2 çıktı 4. Kalan elma sayısı tahmini olarak 40'tır derim ve model sorumu da tamamlamış olurum. Bombastik soruda sıra. Bir tasarımcı kolye yapmak için 566 adet inci almıştır. Fakat bu incilerin 214 tanesi istediği boyutlarda olmadığı için iade etmiştir. Tasarımcının elinde kalan inci sayısının tahmini kaç tane olduğunu bulalım. Bir tasarımcı 566 tane inci alıyor ama 214'ünü iade ediyor. Benden tahmini kaç tane olduğunu bulmamı istediği için ne yapacağım bak burada normalde eksilen 566 çıkan 214. Bunu yapmam gerekirken tahmini dediği için bunları en yakın onluğa yuvarlayacağım. 566. Birler basamağına bakıyorum. 5'ten büyük. O zaman bunu 570 olarak yazıyorum. Bir üst onluğa yuvarlıyorum. 214. Birler basamağına bakıyorum. 4. Aa, bakıyorum 5'ten küçük olduğu için bir altı onlukta yani 210'da kalıyor. Çıkarırsam kalan inci sayısının tahmini olarak değerini bulurum. 0'dan 0 çıktı 0. 7'den 1 çıktı 6 ve 5'ten 2 çıktı 3. 360 tahmini olarak kalan inci sayısıdır elimizde diyoruz.
Konunun özü. Konunun özüne gelmeden önce hadi ödevlerimizi verelim. Ödevlendirmemizi yapalım ki konuyu daha iyi anlayalım. 0'dan 3'e kitabımızı alıyoruz elimize. Ve 90-91. Sayfayı açıyoruz. Orada bizim pekiştirmemiz için olan yerleri, bakın farkı tahmin etme diyor. 90 ve 91 açtık, bunu yaptık ve konumuzu en iyi şekilde anlamış olduk. Videomuzu izledikten sonra bunu da yapıp. Şimdi 0'dan 3'ü yaptık deyip kenara koyuyoruz ve konunun özünü söyleyelim. Zihinden çıkarma işlemi. Neler işledik biz bu videoda? Zihinden çıkarma işlemi. Birinci yöntem. 3 tane yöntem gördük. Sayıyı onluk ve birliklerine ayırmak dedik. Sayıyı onluk ve birliklerine ayırdık. Öyle yaptık. İkinci yöntemim. Geriye ritmik saymak. Geriye doğru ritmik sayarak yaptık. Üçüncü yöntemim. Sayı eklemesi yapmak. Bu da neydi? Neden yaptık? Çünkü bazı sayıları bazı sayılardan çıkarmak daha kolay. Mesela 10'u çıkarmak, 100'ü çıkarmak daha kolaydı. Bunları elde etmemiz gerekiyordu. Sayı eklemesi yaptık. Farkı tahmin etme. Diğer konumuz. Farkı tahmin ederken de ne yapıyorduk? Sayıları en yakın onluğa yuvarlıyorduk. Eksilen ve çıkanı. Gerçek sonucumuzu normal çıkarma işlemi yapıp buluyorduk. Tahmini sonucumuzu da en yakın onluğa yuvarlıyorduk. Mesela 37. 37 birler basamağında 7 var. Bu 5'ten büyük diyordum ve bir üst onluğa yuvarlıyordum. 12 birler basamağında 2 var. 5'ten küçük diyordum. Olduğu onlukta kalıyordu. Çıkardığın zaman bak burayı 25. Burayı çıkardığım zaman 30. Tahmini sonucum ve gerçek sonucumu bulmuş oluyordum ve ödüllü sorumuzda sıra. Ödüllü sorumuzu hepinizden çözüp yorumlara yazmanızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın.